Japonya'dan herkese selamlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben şu anda Japonya'nın Osaka şehrindeyim ve bugün başlıktan da gördüğünüz üzere 0 TL ile bir gün geçirmeye çalışacağım burada. Elimden geldiğince bunu yapmaya çalışacağım. Belki ufak tefek harcamalar olabilir. Bilemiyorum. Onu ilerleyen saatlerde göreceğiz. Şu an saat 12.30 civarı burada. Ben şimdi yola çıkacağım. 3-4 tane rota belirledim. Oralara gideceğim. Ulaşıma para vermeyeceğim kesin gibi çünkü şu anda işte şu görmüş olduğunuz bisikletle tüm günü geçirmeye çalışacağım. Kaldığım hostel ücretsiz şekilde bisiklet veriyor. Ben de o yüzden bunu kullanıyorum ve Osaka'da zaten bisiklet çok yaygın. Kullanan çok fazla insan var. Uzak yerlerde var tabii ama çoğu yere bisikletle gidebiliyorsunuz. O yüzden ben de bisikletle gitmeye çalışacağım. Böylelikle ulaşıma para vermemiş olacağım. İşte karnım acıkabilir. Bir şeyler yemiştim ama onun için de bakacağız. Umarım başarırım. Ben de ilk defa deneyeceğim böyle bir şeyi. Şimdi ilk durağımıza doğru gidiyoruz. Park var bir tane burada hostele yakın. Kocaman büyük bir park. Önce oraya gideceğiz. Ondan sonra diğer yerlere doğru geçeceğiz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi parkın olduğu yere geldim. Bu parkın ismi Tennoji Park diye geçiyor. Bayağı büyük bir park. Osaka'nın en büyük parklarından birisi. Buranın içinde hayvanat bahçesi de varmış. Ama ben tabii ki hayvanat bahçesine girmeyeceğim. Sevmiyorum öyle hayvanat bahçesine gidip hayvanları o şekilde görmeyi. Zaten o da paralı olacaktı, yapamazdım. Tabii bu arada işte birileri bir şeyler ikram eder. Bir yer bir şeyler olur, bir şeyler ısmarlarlar vesaire. O tarz şeyler olursa tabii ki yerim, içerim. Onda bir sakınca yok sonuçta. Önemli olan para harcamamak burada. Parkı birazcık dolanalım. Burada şey de var işte, bir tane müze de var. O da şu anda şeyde, tadilatta, inşaatı var oranın da, az önce gördüm. Şurası çok güzel, bakın göstereyim. Baksanıza ne güzel ufak bir göl yapmışlar buraya.
Yani Japonlar zaten inanılmaz şekilde düzenli bu bahçe konularında. Her yer böyle çok nizami şekilde oluyor genelde. Burayı da o şekilde yapmışlar. Tam da böyle şu an ben bunu işte Kasım'ın sonlarına doğru çekiyorum. İşte bazı ağaçların yaprakları kızıla bürünmüş. Çok sakin, sessiz. Hafta içi bir de bugün. O yüzden çok kalabalık da yok. Burası çok tatlı bir yer. Ben buraya gelmiştim işte geçen hafta birinci yıl videosunu burada çekmiştim. Hostele de yakındı. Buraya bir geleyim dedim. Daha böyle göstereyim dedim. Buradan sonra başka bir parka daha geçeceğim ama orası biraz daha farklı. Çok ufak bir yer. Ama oranın da başka bir hikayesi var. Benim de zaten Japonya'daki son günlerim, birkaç güne ayrılmış olacağım buradan. O yüzden böyle video çekeyim dedim. Şöyle birazcık dolanacağız şu an bisikletle. Dur. Tehlikeli işler yapıyorum. Şimdi yokuş ineceğim de. Yanaklara bak, kızardı. <laughs> Hafif şey soğuk burası bir de. Ya en çok az yanaklara bak, hakikaten şey gibi oldu. Winnie the Pooh gibi oldu. Ya benim sürekli aldığım bir tane bisiklet vardı hostelde. Şansıma bugün şeymiş o da. Başkası almış önceden. Kullanamıyorum. O bisiklet vitesliydi. Bunu ayarlayamam. Bu düz, dümdüz yani. Tek şeyi var. Bazen yokuş çıkıyorsun. Bazen işte vitesi düşürmek ya da yükseltmek gerekiyor. Onu yapamayacağım yani. Kaç gündür o bisikletle geziyordum. Neyse, sağlık olsun be. En kötü günümüz böyle olsun. Şurada az önümde de işte bir tapınak falan var da. Ben artık tapınak çok önemli olmadıkça gezmeye bıraktım. Mezarlık görmüştüm ben burada. Orayı göstereyim. İçine ben de girmemiştim. Mezarlıkları merak ediyorum. Mezarlıklara karşı gereksiz bir ilgim var. Tapınak da içerisindeymiş. Baksanıza şu şeyi düzenlemeye, ağacın şekline, şemaline. Değişik bir mimari. Mezarlık olmayabilir mi acaba ya bu? Emin de olamadım. Çünkü ha şöyle mi uzanıyor? Nasıl uzanıyor? Dikine gömmemişlerdir herhalde insanları, değil mi? En olarak çok küçük. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Bu arada tabii buralarda hani insanlar yaktırıyorlar kendilerini, külleriyle kalıyorlar. Acaba bunlar öyle bir şeyler mi? Onu da, o da olabilir. O geldi aklıma şimdi. Tapınak da burası, hemen mezarlığın yanında. Ufak bir yer. Burada dualar ediyorlar, tütsüler yakıyorlar. Bu arada mezarlık da ne kadar temiz görüyorsunuz değil mi? Hiçbir yerde en ufak bir şey yok yani. Temizliyorlar zaten sürekli. Şimdi en uzak rotama gideceğim. Orayı bir aradan çıkarayım diyeceğim. Çünkü diğer yerler biraz daha buraya yakın yerlerdi. Şimdi uzak yere gidip bütün o enerjimi harcayayım oraya gidene kadar. Sonradan üşenirim belki oraya gitmeye. Orası çok büyük bir yer. Yani Osaka Kalesi çok meşhur bir yer. Baktım şimdi de bir 40 dakika falan sürüyor bisikletle. Gideceğiz artık. Yavaş yavaş gideceğiz. Hadi yola devam. Kaleye yolculuğumuz devam ediyor. Benim saçlar da rüzgardan iyice havalandı. İyice saçma sapan bir hale büründü. Bir şeyler paylaşıyorum Instagram'da. Adam kötüleyecek beni, bir şey bulamıyor. Saçını kestirsene diyor. O ne hal diyor. <laughs> <laughs> Tamam abi, kestireceğim az. Japonya'da pahalı, başka ülkeye geçince kestireceğim. Burada kestirmeyeyim dedim. Biraz daha sabredin. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmuşsunuzdur da olmayanlar varsa diye hatırlatayım ben. Videoyu da beğenmeyi, yorumlamayı unutmayalım. Bunları yapanların hayallerinin gerçekleşmesini diliyorum. İstedikleri yerlere gitsinler, istedikleri yerleri görsünler, hayallerini gerçekleştirsinler. Şimdi ana caddede giderken hemen yan tarafta bir sokak gördüm. Baksanıza ne kadar sevimli mimari yapmışlar. Japonya böyle işte, bir anda karşınıza türlü türlü güzellikler çıkaran acayip güzel bir ülke. Burada yaşamak bayağı keyifli yani, o yüzden. Herkese tavsiye ederim Japonya'yı. Evet, şimdi geldim, bisikleti park ettim buraya çünkü içeriye bisikletle girilmiyor. Burada ne var bakalım. İşte burada da yine müze varmış. Televizyon istasyonu var içeride. Bir tane saray var diyor ve işte park şey var diyor. Kale ve park. Parkın olduğu kısımlar var diyor. Kale biraz ileride. Diğer videolarda da söylüyorum yani, Japonya'da bir şeyler yapacaksınız dışarıda. Hafta içi yapmak daha mantıklı. Çünkü hafta sonları her yer çok kalabalık oluyor. O vesileyle bu daha mantıklı. Ama ben yanlış yerde mi şey yaptım ya? Bir dakika, benim kafam karıştı. Ben kaleyi gördüm uzaktan ama lan biz yola çıktık ya buradan. O zaman kale daha da uzakta demek ki, ben yanlış yere park ettim. Ha bak, kalenin şurada ucu gözüküyor yeşil. Bakın gördünüz mü şurası? Ne bileyim abi, kaleyi orada görünce ben geldik sandım uzaktan görünce. O zaman bisiklete devam. Şurada da yazıyordu işte Osaka Kalesi az ileride falan filan. Kaleye geldim. Çok güzel ya. Ya şu yaprakların şeyleri, renklerine falan bayılıyorum ya. Baksana şuraya. Yeşili, sarısı, kızılı. Şu güzelliğe bakın ya. Bayağı büyük bir yer. Etrafını böyle komple dolanacağım ben şimdi buranın. Hatta şey de var, elektrikli araçlar da var. 2 dolara. Golf arabaları şeklinde oluyor ya, onlardan var. Ben yürüyeceğim. Para harcamak yok. Bakın araçlardan biri bu mesela. Böyle gidiyorlar. <laughs> Binmekte haklılarmış. Ben bir 15-20 dakikadır yürüyorum. Etrafını daha dönemedim yani kalenin. Bayağı büyük bir alan. Ama büyüleyici ya. Yürüyorum 2 saattir. Büyülene büyülene yürüyorum yani. O kadar güzel yapmışlar ki. Şaşkınım böyle. Kendimi çok huzurlu hissediyorum. Kalenin ana bölmesinin olduğu yere de geldim şimdi. Buradan içeride girebiliyorsunuz. Ama içeri girmeyeceğim ben. İçeri giriş ücretli zaten. 4 dolara falan geliyor herhalde içeri giriş. 1931 yılında yapmışlar. Yaklaşık 100 yıldır burada güzel bir şekilde korunmuş. Şu tepesine kadar çıkmış bakın insanlar. Orada manzarayı izliyorlar. Kaleden aşağıya doğru indim şimdi. Bakın şimdi şurada da şeyler var. Ufak böyle tekne turları var. Onların da fiyatları yaklaşık 10 dolar civarında falanmış. Ne kadar sürüyor bilmiyorum.
Akıllarda tek bir soru var. Benim bisikletim nerede? <laughs> Nereden geldiğimi de şaşırmış durumdayım. Şimdi girişe doğru geldim. Bakın şöyle bir şey varmış. Yazıyormuş mesafeler. İşte kısa mesafe 2.9. Bir de uzun bir bölüm var. O da 3,5 kilometre. Ben şu kısasını yaptım herhalde. Yaklaşık 3 kilometre falan yürüdüm yani. Şimdi geldim giriş kısmına. Diğer rotaya doğru gidiyorum şu anda. Burada bayağı oyalandım zaten. Akşam olacak neredeyse. Şimdi parka geldim. Burası ufak bir yer. Şu gördüğünüz kadar. Buranın adı Triangle diye geçiyor. Yani üçgen, Türkçe anlamı üçgen park diye geçiyor. Buranın özelliği şu aslında, bu bölge böyle biraz da Amerikan kültürünün hakim olduğu bir yer. Yani buradaki insanların işte kıyafetleri, yaşam tarzları falan biraz daha Japonlardan farklı ve Amerikan kültürüne daha yakın bir tarzları var. Hayat şekilleri, işte burada Amerikan arabaları. İşte Amerikan arabaları falan oluyormuş burada akşamları falan. Mesela turist çok fazla var. Bir yarım saattir oturuyorum burada. Az önce bir tane çocuk geldi mesela, Brezilyalı. Burada yaşıyor. Hatta buradaki dükkanlar da yine o kültüre göre kıyafetler satıyor. Daha Amerikan kültürüne yakın kıyafetler falan var. Japonya ile Amerika'nın hani kültürel şeyleri var, yakınlıkları var geçmişten beri. Mesela Japonya'da en popüler spor beyzbol mesela. Ne alaka diyeceksin? İşte Amerika'dan dolayı yani birinci sporları, en popülerleri beyzbol. İkinci sırada işte futbol geliyor, işte basketbol, voleybol falan yani. Mesela şurada takoyaki diye bir yemekleri var bunların, hamur işinden yapılıyor. O çok popüler. Oradan alıyorlar işte, bu parkta yiyorlar. İşte alkollerini içenler, sigara içenler falan. Şimdi buradan başka bir yere doğru geçiyorum. Burada zaten çok fazla bir şey yok dediğim gibi, ufak bir yer. Evet, son durağa geldim şimdi. Osaka'nın merkezi Dotonbori diye geçen bölümüne geldim. Burası genelde her zaman her saat çok kalabalık oluyor. Daha hiçbir şey yemedim bak. Hava karardı. Saat 6-7 falan oldu. Açlıktan zaten midem böyle artık guruldamaya falan başladı. Bir abi vardı, onun yanına uğradım. Bir orada bir kahve içtim. Bana bir kahve ısmarladı. Ondan sonra sıcağı da bulmuşum. Bir yarım saat kestirdim. Şimdi buraya geldim. Burası son durak artık. Bu merkezi göstereyim. Bu şekilde bitireyim falan dedim. Burası ünlü fotoğraf yeri işte, şu adamın resminin olduğu yerde herkes fotoğraf çektiriyor. Burada böyle iki tane pasaj var, çok büyük. Biri bu tarafta, biri de diğer tarafta. Orada genelde giyim eşyaları ve tatlılar falan var. Buradaki cadde ise yemek ağırlıklı. Yani burada sayısız lezzet var. Zaten Osaka gastronomisiyle, yemekleriyle ünlü bir yer. Burası bir de Kobe şehrine yakın olduğu için Kobe etinin, Kobe bifteğinin de çok satıldığı bir yer. Çok Kobe eti satan dükkanlar var burada. Kobe eti dünyanın en pahalı eti olarak geçiyor. 100 gramı 50 dolara, 100 dolara var. İşte hayvanın bölgesine göre değişiyor yani. 200-300 dolara kadar bile Çıktığı oluyor yani ufacık bir et parçasının. Ama tabii çok zahmetli ve çok nadir bulunan bir tür olduğu için insanlar da ona o parayı veriyorlar. Bakın burada da yine o az önceki parkta gösterdiğim o takoyakilerin yapıldığı yer. Şurada görüyorsunuz ufak yuvarlak hamur toplarından yapılıyor. İçinde ahtapot var. Bakın burada da yine. Burası hep kalabalık oluyor zaten. Burada da bir tane sushi dükkanı var. İçerideki porsiyonları gösteriyor. Bunlar gerçek değil işte. Sahte yemek diye geçiyor. Şu tabak 1462 yen diyor yani 10 dolar civarında. Çok yüksek değil yani fiyatlar. O kadar çok bisiklet sürdüm ki bugün artık bir enerjim kalmadı. Bir şey de yemeyince iyice gözümdeki fer gitti ya. Ya mesela bu Tokyo'da olsa yapamayabilirdim. Tokyo'yu bisikletle bu şekilde dolaşmanız zor olur. Orada da bisiklet yaygın ama orası daha büyük yani. Burada en azından gideceğimiz yerler bisiklet mesafesinde gidip gelebiliyorsun. E tabi uzakta da bir sürü yerler var da oralara zaten gitmedim ben. Zor olur diye. Hem de öyle çok önemli bir yer yoktu yani. Kafamda belirlediğim rota bu şekilde daha mantıklıydı. O yüzden bisikletle halledebildim yani ulaşım konusunu. Burası da Osaka'nın içinden geçen kanal. Osaka geldiğimden beri bana Eskişehir'i anımsatıyor zaten. Burası da işte Porsuk Çayı gibi düşünebilirsiniz. Bakın şu sağ tarafta hemen insanlar bindiler. Sürekli burada turlar oluyor. Hem genç nüfus da fazla burada. Üniversite şehri olarak geçiyor Osaka.
Osaka'nın belli başlı bölgeleri bu şekildeydi. Yani ben bunu denemeyi çok istiyordum. Gerçekten hiç para harcamadan gezebilecek miyim diye. Hakikaten de başardım. Bu ilk video oldu. Umarım devamı gelir. Siz de mutlaka kanala abone olursanız, beğenirseniz ve yorumlarsanız çok sevinirim. Ayrıca video önerileriniz olursa onları da yazabilirsiniz. Yine Japonya ile alakalı ya da başka yerlerle alakalı. Zaten Japonya'dan ayrılacağım. O zaten mümkün olmaz da belki tekrar geldiğimde çekerim. Onun dışında Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da sürekli paylaşımlar yapıyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.